Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Revit'te bir çizimi dışarı PDF olarak aktaracağız. Revit'te istediğimiz bir paftayı, bir 3D görüntüyü ya da plan, kesit görünüşleri direkt mevcut haliyle dışarı PDF olarak aktarabiliriz. Şimdi burada bir tane 3D görüntüyü ve bir paftayı dışarı PDF olarak aktaracağız. Bunun için ilk önce yapmamız gereken işlem burada paftalamayı ya da modelle ilgili ya da görünüşle ilgili işlemi tamamladıktan sonra buradan File menüsüne gitmek. Print'e tıklamak ya da klavyeden CTRL P tuşuna basmak. Ctrl P tuşuna basmak. Ctrl P yaptıktan sonra karşımıza gelen bu arayüzden yazıcı tipini seçeceğiz. Yalnız öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Revit'te mevcut yazıcılar, yani dışarı dosya yayınlayıcılar istediğimiz kağıt kalitesinde ve kağıt boyutunda dışarı dosya aktaramıyor maalesef. O yüzden biz sonradan Cut PDF Writer yüklememiz gerekiyor. Bunun yüklenmesiyle ilgili bir videoyu bu videonun sonuna link olarak ekleyeceğim. Oradan tıklayarak Cut PDF Writer'ı siz de yükleyip Revit'e entegre edebilirsiniz. Daha sonrasında onu yükledikten sonra bu videoyu izleyip buradan Ctrl P yaptıktan sonra Cut PDF Writer'ı seçerseniz eğer size de bu işlem gerçekleşecektir. Sonrasında Cut PDF Writer seçtikten sonra Properties bölümünde kağıt tipini ve kağıt boyutunu, kağıt kalitesini buradan seçeceğiz. Properties'e tıklıyoruz. Daha sonrasında buradan gelişmiş seçeneklerine tıklayarak kağıt boyutunu buradan seçiyoruz. Eğer kağıt boyutunu kendimiz istediğimiz bir boyutta ayarlamak istersek özel sayfa boyutunu buradan seçiyoruz. Şu an bu paftanın boyutu 59 cm 42 santimdi eğer yanlış hatırlamıyorsam. Buradan milimetre cinsinden 590'a 420 olarak giriyorum. Tamam diyorum. Sonrasında burada baskı kalitesini 3600 ayarlıyorum. Burada yapacağım işlem bu kadar. Tamam diyorum. Daha sonrasında benim kağıdım yatay olduğu için burayı da yatay seçiyorum. Tamam diyerek buradaki işlemi bitiriyorum. Daha sonra alt taraftaki ayarlarla ilgili ise bilmeniz gereken işlemler şunlar. Eğer Current Window seçerseniz şu an hali hazırda açılan ve gözüken ekrandaki görüntüyü dışarı PDF olarak aktaracaktır. Visible Portion of Current Window seçeneği işaretli ise Plan Region ile sınırlandırılmış alanın sadece dışarı aktaracaktır. Plan Region bizim görünüşü sınırlamak için çizdiğim, yani işaretlediğimiz alt taraftaki yerde yer alan bir sınırlayıcı. Select View Sheet seçeneğini seçersek eğer bizim burada işte yer alan görünüşlerden, paftalardan seçtiklerimizi dışarı PDF olarak aktaracaktır. Buradan Select'e tıklarsak View seçeneğini inaktif hale getirirsek burada sadece paftalar yer alır. Eğer Sheet seçeneğini de inaktif hale getirirsek hiçbir şey yer almaz. Sadece View bu sefer açarsak sadece görünüşlerimiz bakın var. Kimisi seçili, kimisi seçili değil. Buradan Check None diyerek tümünün tikini inaktif hale getirebiliriz. Sonrasında istediğimiz buradan seçerek dışarı aktarabiliriz. Ya da sadece pafta aktarmak istiyorsak yine Check None deyip buradan istediğimizi seçerek dışarı aktarabiliriz. Sonra OK diyerek işlemimize devam ederiz. Biz şu an Current Window seçeneğiyle, yani şu an görünen pencerede görünen paftayı dışarı aktaracağız. Sonrasında burada Name bölümünden bu dosyanın çıkacağı konumu browser'a tıklayarak buradan seçebiliriz. Sonrasında Setup bölümüne tıklarsak eğer bu yazıcı ile alakalı daha detaylı ayarlamaları buradan yapabiliriz. Şimdi burada daha önce kaydettiğimiz çıktı ayarları ile ilgili ayarları direkt seçebiliyoruz. Ben burada yeni çıktı ayarı diye ayar yapmıştım mesela. Tekrar tekrar tüm ayarları yapmanıza gerek yok. Yaptığınız ayarı kaydedip direkt buradan seçebiliyorsunuz. Buradan sayfa boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Tekrardan bizim az önce yaptığımız işlem neydi? Cut PDF Writer'ın kendi özel ayarlarını aracılığıyla bu ayarları yapmıştık. Buradakiler Revit arayüzüne ait ayarlar. O yüzden yani şu an yaptığımız ayarlar ikileniyor. İki kere aynı işlem yapıyor olarak gözükebiliriz. Az önce yaptığımız ayarlar Cut PDF Writer'ın ayarlarıydı. Bunlar Revit'in ayarları. Buradan kağıt kalitesiyle ilgili bölümü seçiyoruz. Ve kağıtın çıktı nerede yer alacağı, işte merkezde mi yer alsın, tam işte kağıdı ortalasın dersek center seçebiliriz buradan. Offset from corner dersek işte printer limit seçeneği işaretli olursa tam işte yazıcının son limitine kadar, yazdıracağı limite kadar işte sığdır diyoruz. No margin işaretli ise herhangi bir sınır tanımıyor. Burada fit to page seçeneği işaretli olursa eğer direkt kağıda mevcut çizimi fitliyor. Zoom seçeneği ile kağıdın içine koyacağımız çizimi buradan küçültüp büyütebiliyoruz. Daha sonrasında buradan yine portal seçeneği ile dikey, landscape seçeneği ile yatay yerleştirebiliyoruz. Burada çizgi tipleriyle ilgili eğer bu seçenek işaretli olursa çizgiler layer'lı bir şekilde dışarı aktarılacaktır.
Buradan kağıt kalitesini seçiyoruz. Şu şekilde. İşte sunum kalitesi, yüksek kalite gibi kaliteler. High seçebilirsiniz burada. Buradan işte black, siyah beyaz ya da grayscale ya da renkli şekilde dışarı alabilirsiniz. Buradaki option seçeneği ise bilmemiz gereken birkaç tanesi var burada. Hide Ref Work Planes seçeneği işaretli olursa eğer işte bize çalışma ve referans düzlemlerini gizlemesini sağlar. Burada işte etiket verilmemiş mahal taglerini falan kaldırılmasını, yani çıktıda gözükmemesini sağlar. İşte burada box'ların, etiket box'larının, referans box'larının gözükmesini engeller. Crop boundary dedi işte bu alan çerçevelerini görünmesini çıktıda engeller. Bu ise silik çizgileri ince çizgiye dönüştürür. Half tone seçeneğini thin line'a döndürür. Bu şekilde gerekli ayarlamaları buradan yapabilirsiniz. Şurası önemli. Bu layer için işaretli olması gereken seçenek. OK diyorum. Burada bize bu ayarları kaydedip etmemeyeceğimizi soruyor. Yani eğer bu ayarları kaydedersek ilk başta dediğim gibi burada tekrardan bu ayarları her seferinde yapmaksızın direkt seçerek işlemi hızlıca devam edebiliriz. Evet diyerek işte buraya çıktı PDF yazarsam bakın tekrardan buraya geldiğimde burada bu ayar direkt mevcut olarak gözükecektir. Ben bunu seçersem eğer bu ayarla direkt dışarı dosyalarımı aktarabileceğim. Sonrasında tüm bu işlemleri yaptıktan sonra OK diyerek işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Burada bize sorduğu işlem gizlediğim, hide'ladığım nesneleri dışarı gizleyerek mi, yani gizlenmiş bir şekilde mi aktarsın yoksa o gizlenmiş nesneleri açarak mı dışarı aktarsın? Eğer bu ilk seçeneği işaretlerseniz hide'lı bir şekilde dışarı çıkaracaktır. Gizlenmiş bir şekilde dışarı çıkaracaktır. O yüzden aynı şekilde projenin kalmasını istediğim için ikinci seçeneği seçiyorum buradan. Şimdi karşıma CutPDF Writer'ın yazdırma seçeneği gelecek birazdan. Şimdi burada da yapabileceğimiz işlemlerden bir tanesi bu, mesela PDF'i şifrelemek istersek eğer, bu da ayrı bir ayar. Add Password bölümünden bu şurayı tıklarsek PDF'i şifreli bir şekilde karşı tarafa gönderebiliriz. Buraya gireceğiniz şifreyi dosyayı açarken girmek zorunda kalacaksınızdır. Buradan kaydet diyerek bu işlemi tamamlayabilirim. Şimdi masa üstüne gidersem eğer burada şu şekilde Paftamın gelmiş olduğunu görüyoruz. Yalnız şu an kağıt boyutuyla alakalı sadece bir sıkıntı var. Yaklaşırsak eğer burada çizgi kalınlıklarını layer'lı bir şekilde dışarı aktardığını görüyoruz. Şimdi yine aynı şekilde bir 3D görüntüyü de dışarı hızlıca aktarabiliriz. Onun için ise bu görüntüde şöyle ekrana bunu getirip daha sonra File menüsünden Print'e tıklayıp Cut PDF seçili. Buradan Setup'tan bakın çıktı PDF ayarları seçili. OK diyerek direkt işlemi hızlıca gerçekleştirebilirim. Buradan tekrardan bunu 3D olarak isimlendiriyorum. Ve bu şekilde dışarı aktarmış oldum. Bakın şöyle. Burada kağıt boyutundan kaynaklı biraz büyük gelmiş olabilir yalnız. Kontrol artı tuşuna basarsak bunu yaklaştıracaktır. Kalitesinde herhangi bir bozukluk bulunmamakta. Ve gördüğünüz gibi çizgi kalınlıkları da yine dışarı aktarılmış bulunmaktadır. Bu videomuz bu şekilde arkadaşlar. Bu videoda görmüş olduğunuz modeli eğer isterseniz yorumlar kısmına mail adresinizi bırakırsanız size bu modeli gönderirim. Bu modelin arkadaşlar paftalaması, kesitleri, görünüşleri, detay çizimleri, metrajları tamamlanmış bulunmakta. Eğer bu modeli isterseniz siz de yorumlar kısmına dediğim gibi mail adresinizi yazarsanız size göndereceğim. Bu gibi videoların devamını istiyorsanız eğer kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bu Revit özel araçlar serisinde çekmiş olduğum videolar da bu şekilde modeller ve size işinize yarayacak dokümanlar vermeye devam edeceğim. Kanala abone olarak bunların takipçisi olabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.